Selamun aleyküm canlar. Onlarca abonemin hesabına girip Saint Seiya etkinliğinde premium tedarik görevlerini tamamlayıp biletleri toplayarak 1x 10x çekilişleri yapacağım. İlk olarak kendi orijinal hesabımdan başlıyorum. İlk çekilişimizi yaptık. 1072 puan ulaştık. Bunları tek tek yapacağım. Efekt aldık. Nice. Şurada indirimli çekilişimi de yapayım. 1275 puan ulaştık. Bir Saint Seiya kostümünü hediye etmeye hazırım. Videolarımın açıklama kısmında bulunan ONSA Shop linkine tıklıyorsunuz. Profilime geliyorsunuz. Çekilişler sekmesine tıkladığınızda burada aktif Saint Seiya çekilişimi görüyorsunuz canlar. Burada gereken işlemleri yapıp çekilişe katılın. İki kişiye altın Saint Seiya kostümü hediye ediyorum ama çekilişler bunlarla sınırlı değil. Oyunumuza gelecek olan Metro Zero serisi olsun, Sanrio farklı işbirliği kostümleri olsun, bunların hediyesini de yapacağım. Hala Onsa Shop'a kayıtlı değil misin? Videolarımdan birine tıkla, açıklama kısmına gel. Burada Onsa Shop linkim var. Linkime tıklıyorsun. Karşına böyle bir ekran geliyor. Bu ekranın sağ üst kısmına giriş yap, üye ol seçeneğine tıklayarak gerekli alanları doldurup Onsa Shop'a kaydını tamamlayabilirsin. Kaydınızı yaptıktan sonra beni takip etmeyi unutmayın. Yoksa çekilişlerden haberiniz olmuyor. Loading hesabındayım. 10x'i basıyorum. Tek tek devam ediyoruz. Hadi oğlum at bir kostüm lan. Abonem az, takipçim Luffy'nin hesabındayız. Hadi oğlum. Of, bir şey geldi sandım ama 7 çevirme hakkımız daha var. Hadi oğlum. Hadi lan. İndirimli de atar mısın? Sayın Sekreterim Batuhan Esenman'ın hesabındayız. 10x'te devam ediyorum. Hadi oğlum. Bir efekt verdi. Uf. 1200 puan direkt olduk. Tek tek çevireceğim. Atman yok mu oğlum bir kostüm? Abi hadi lan. 1395 puan olduk. Hemen şöyle bir sırayla alalım abi. Sırayla alalım. İlk kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Sayın Sekreterim Batuhan Esenman'ın hesabında da YILIDZ ÜYELİK şanslı kutu açılışı yapacağız arkadaşlar. Bakalım buradan bize fazladan neler verecek. Direkt basıyorum. Hadi oğlum güzel şeyler. Bir tane YILIDZ üyelik kartı aldık. Sayın Sekreterim Batuhan Esenman'ın hesabındaki promosyon elmaslarını da burada efekt çıkartmak için kullanacağız. Atılgan pisicikte kullanmak istiyor. Bakalım böyle tek tek çevirdiğimizde fazladan bir elmas harcıyoruz arkadaşlar. Şurayı mesela arttırırsak yine bir elmas karşılığında çevirmelere devam edeceğiz. 8 tane çeviriyorum. 5 tane.
Gelir misin? Hadi oğlum, yaparsın, sana güveniyoruz. Hadi lan. 7 uğurlu rakamlarımdan birisi arkadaşlar. Batu, senin uğurlu rakamın ne kardeşim?
9.
9 mu? Tamam. 9. Ama Batu sana bir şey diyeyim mi? Ben futbol oynarken 11 numaralı formayı da giyiyordum kanka. Bayağı şanslı numaramdır biliyor musun? Hayırlı uğurlu olsun kardeşim efekti. Gelmesi lazım bu kadar çevirmeye. Bir 5 tane daha deneyeyim bak. Hatta şöyle yapacağım bak. Bir tane çeviriyorum. 2 tane çeviriyorum. 3 tane çeviriyorum. 4 tane çevireceğim. 5 tane çevireceğim. 6 tane çevireceğim ama sövmek kotasına geldim yani arkadaşlar. 5 tane çevireceğim tekrardan. Alttan aşağıya doğru iniyorum. 3 tane değil 4 tane çevireceğim. Şu sıfıra kadar gelecek. 3 tane. Şu 2 taneden birinde gelecek. Gelmedi. O zaman şu an gelmesi lazım. Ananı ya. Bu bizde kafam buluyor ya. Bu kadar bastıktan sonra da geri gelinmez arkadaşlar bu etkinlikte yani. Bastıysan gideceksin. Allah cezanı vermesin senin ya. Bizi ne zarara soktun sen ya. Sen nasıl bir kediciksin ya. Deney 61 hesabında kasmaya devam ediyorum. Yıldız üyelik alanına geleceğiz. Burada şans sandıkta yıldız üyelik çıkartmaya çalışacağız. 5 taneyle bir başlayalım arkadaşlar. Yani erken atabilir. Niye olmasın? Erken atarsa zorlar mıyım? Bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir 10 tane basalım. 10 tane de ne kadar? Tamam. Yıldız üyelik puanı elde ettik. Parça verseydi bari çok iyi olurdu ya. Bir 7 tane basalım. Hadi oğlum ver yıldız üyeliği artık. 28 hak var. Bir 7 tane daha basacağım. Ver artık. Çok güzel. Yıldız üyelik kartımızı aldık. Plus yıldız üyelik atar mı acaba? Deneyelim arkadaşlar. Sizler de görmüş olursunuz. Nah atar. Atmaz arkadaşlar. 10x'te başlıyorum. Ve Saint Seiya kostümümüz. Ha, bundan sonraki çevirmelerde geliyor. Pardon. 6 tane daha çevireceğim. Bu 6 taneden bir tanesini Saint Seiya kostüm verecek sanırım.
Aga be. Şunu da yap. 766 puan bu arada fena değil. Bir tane daha çevir. 786 puan. Abonem az takipçim Ercan'ın hesabındayız. Ercan Saint Seiya için elmas harcama görevini Yıldız Üyelik şansı kutusunda denemek istedi. Ercan'ın şansı nasıl? 5 taneyle başladık. Gelmedi. Bazen insanlar tek atıyor abi. Şu animasyonu biz bir atlayalım. Tek atanlar var ya. 8 yaptım abi. Yine gelmedi. 10 yaptım. Yine gelmedi. Animasyonu atlamak kötü bir fikir oldu sanırım. 5 tane yapıyorum. Hadi oğlum. 21 çevirme hakkımız var arkadaşlar. Acaba en sondan verecek yoksa daha erken atar mı? Plus'ını da istiyoruz bunu. Plus'ını da verse mükemmel olur. Hala gelmedi. Oo. 12 hakkımız kaldı. Bakalım. Yarı yarıya basacağım. Yine gelmedi arkadaşlar. 3 tane yapacağım. Şunu merak ediyorum. En son çekilişten verecek. Bak yine vermedi. 1.5 yapabilsem 1.5 basarım şu an bak. Şöyle bir tane vermedi. Bir tane daha vermedi. Ulan bazen harbiden ayarlıymış diye hissediyorum yani. Eyvallah ya Mobile Legends. Sağ olasın. 16 bilet var. Hadi oğlum. Güzel bir kostüm gelir mi? 2 efekt birden aldık. Tek tek çevireceğim. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Discord moderatörüm Viltros'un hesabındayız. Yıldız üyelik şanslı kutu açılımı yapacağız. Şöyle bir başlayalım. 14 taneden acaba ne verir bize? Vermedi yıldız üyeliğimizi. 10 tane de şansımız deneyeceğiz. Bakalım alabilir miyiz yıldız üyeliği? Abi ver lan. 5 tane yapacağım arkadaşlar. Yine vermedi. Bu sefer 21 hakkım var ya. Şöyle bir 10 tane daha basayım. Gelir misin? Abi sen benimle şaka yapıyorsun. 20, 11 hak var. Ben 10 tane basayım bakayım. Son bir taneden verecek yoksa erkenden mi? <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi diyorum. Saint Seiya etkinliğinde belki şansımız güler. Şöyle bir bakalım. 6 bilet daha. Atmıyor da ya. Gelir misin? Hadi. Farklı bir hesabımdayım. Bu hesapta yıldız üyelik şans sandığı yapacağız arkadaşlar. Bakalım. 250 elmas harcayacak şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. 250 elmas harcayacak şekilde ayarladım. Güzel. Erkenden aldık ya. Allah senden razı olsun oyun ya. Çekilişimi yapıyorum ve kostüm gelmiyor.
825 puanımız var. Hatta şuradan da bir bilet geliyor. Bir tane daha çevireceğim. Bir de indirim atalım. Abonem az, takipçim İlayda'nın hesabındayız. Yıldız üyelik şansı kutuya gelelim. 5 tane ile başlıyorum. Hadi 10 yapalım. Aha. Aldık. 10x ile başlıyorum. Hadi bakalım. Tek tek. Bir de indirimli. Uf. OB Gaming hesabımdayım. Yine yıldız üyelik şans kutu alanına gelelim. Şöyle 250 elmas harcayacak şekilde denk getireyim arkadaşlar. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa keyfi bilir. Ananı. Çok güzel be. Haydi oğlum. Geliyor mu Saint Seiya? Lan bir tane çıkartamadık ya. Böyle bir şey olamaz ya. Sinem'in hesabındayım. Hemen yıldız üyelik alanına gelelim. 250 elmasa verir misin? Of. Bunda ver bari abi. Hadi lan. Üzme beni ya. Oh be. Güzel. Şöyle bir 10x'i basalım bakalım ne olacak. Aa. Lan oğlum vermedin gitti lan bir kostüm. Hadi lan şunu da ver bari. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.